E, merhaba gizem sever dostlar. <clears throat> Şimdi e, John Verdon'ın bu Tepenin Laneti olayları çözmeye devam ediyoruz. Yavaş yavaş ilerliyoruz. Bakalım çözebilecek miyiz? Şimdi e, Linda Russell işte Billy Tate'i evine girerken vurduğunu söylüyor. Yani polisi arıyor. Hemen Mike Morgan, Dave Gurney'i arıyor. İşte diyor ki acil gelmen lazım. Billy Tate e, vurulmuş diyor. Ama eve gittiğinde öğreniyor ki meğerse vurulan Billy Tate değil, e, Chandler Aspen'mış. Larch- Larchfield kasabasının belediye başkanı. E, Zaten şimdi Dave Gurney de düşünüyordu. Hani diyor ki Angus Russell'ı şimdi öldürmeye gittiğinde Lorinda Russell da aynı evde yaşıyor sonuçta, eşi. O zaman öldürürdü. Niye öldürmedi? Farklı bir şey mi var? Hani bir çıkar çatışması da olmuş olabilirdi eğer Billy Tate öldürülseydi. Ama Chandler Aspern zaten birkaç videodur söylüyorum. Hani şüpheli olduğunu düşünmüyorum ama işin içinde olabilir dediğim gibi. Hani çünkü bir şeyler biliyor, susturulmuş da olabilir. Ama dediğim gibi ben Chandler Aspern'ın üstüne bir şeyler yıkılmaya çalışıyordu ve bu ortaya çıkacaktı. Bence bu yüzden onu susturdular. Ben hala olayın içinde işte Lorinda Russell, Silas Gent ve Hilda Russell olduğunu düşünüyorum. Ha tabii kesin değil. Şu anda bir delil yok elimizde. Selena Curson bile çıkabilir ya da onun yanında yaşayan bu Raven'dı galiba adı. Bunlarla yaşayan bu Billy Tate, Selena Curson bir kız daha yaşıyor aynı evde. O da olabilir yani. Hala hiç şey değil ama ben Chandler Aspern'ın hani çok da işin içinde olduğunu hala düşünmüyorum ama dediğim gibi belli olmaz. Belki ufaktan girmiş, daha sonra aradan çıkarılmış da olabilir. Ee, şimdilik yani aldığım notlar ve okuduğum kısımlarla ilgili şey bu kadar ama dediğim gibi Chandler Aspern artık bizim şeyimizden çıktı. E, katil listemizden çünkü öldürüldü. Hani en ufak bir ilgisi varsa bile artık şey olmadı ama dediğim gibi hani büyük hani esas bu işin arkasındaki kişi hala belli değil. Billy Tate'in bile dediğim gibi olduğundan şüpheleniyorum çünkü o kadar ortada ki hani artık böyle biri yokmuş gibi düşünüyorum. Çünkü adam yani çok profesyonel çalışıyor ve hani ne bileyim yıldırım çarpmasıyla da bu kadar olabilecek, hani filmlerde falan oluyor ama bu kadar hani bu işin arkasında çok büyük bir akıl var, çok büyük bir konsorsiyum var gibi. Hani birden fazla kişi sanki bu işin içinde, belki daha da fazlasıdır. Hani dediğim gibi okuyan kısımlara çıkacak ama en azından Chandler Aspern'ı artık e, konumuzdan çıkardık. Onu da şöyle vurulduğu için gördüğünüz gibi Chandler Aspern'ı artık çıkarmış bulduk. Onu listenin yukarı kısımlarına ekleyeceğim. Bakalım kitabı biraz daha hızlı okuyup olayı çözmeye yaklaşmaya çalışacağım. E, videoyu buraya kadar izlediğiniz için, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese sağlıklı ve kitaplı günler dilerim.